Bu soruya cevap verebilmek için Kutadgu Bilig'i bilmen lazım.
Fatih Hocam.
Hocam okulda motor kulübü mü kurdunuz?
Şş, bana bak. Bu Yeliz Hoca abine yazıyor galiba.
Saçmalamayın be.
Oğlum ikide bir sizin lokantaya da geliyormuş.
Oğlum amma dedikoducusunuz ha.
Hayırlı olsun Yeliz Hocam.
Teşekkür ederim hocam. Nasıl, beğendiniz mi?
Güzel.
Yani ikinci el.
<laughs> Temiz bulmuşsunuz.
Ee, birlikte de süreriz o zaman. Yani henüz biraz acemiyim ama.
Evet, orası belli oluyor. <laughs> Süreriz tabii ki.
Ya benim sürüş liderim olursunuz artık. Yol liderim deniyordu onlara.
Öyle bir şey, evet. Hadi çocuklar. Siz de park edin isterseniz.
Ha, evet, tabii.
Park edebilirsiniz değil mi?
Tabii, tabii.
Tamam. Hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkürler.
Doğum günü partinizin mükemmel olması için uğraşıyoruz Yağız Bey. Yarın saat ondan itibaren...
Anladım. Ben müzik grubu için aradım da.
Aa evet, harika bir grup var elimizde.
İptal edin.
Anlamadım.
Lansmanda çalan genç bir grup vardı, hatırladınız mı?
Evet.
Onları istiyorum. Eksiksiz. Özellikle grubun kemancısını. Adı Beyza.
Peki Yağız Bey, merak etmeyin, hemen sizin için arıyorum.
Teşekkürler.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Geçen gün bir tarih profesörünün eski bir videosunu izledim. Tarih eğitimi almak isteyen gençlere bol bol roman okumalarını tavsiye ediyordu. Benim biraz kafam karıştı. Tarih gerçekliktir, roman kurgu.
Sen de dedin ki ne alakası var tarihle romanın?
Evet.
Bu biraz karışık bir konu aslında. Size bunu nasıl açıklasam?
Bir örnekle anlatmaya çalışabilirim belki. Son günlerde tekrar tekrar okuduğum bir roman var. Bazı önemli yerlerin altını çizdim. Bir bakalım. Mesela burası. Bu devir sıradan insanın en parlak zamanı. Duygusuzluğun, bilgisizliğin, tembelliğin, yeteneksizliğin, hazıra konmak isteyen bir kuşağın devridir. Söyleyin bakalım sizce bu kitap ne zaman yazıldı ve hangi devri anlatıyor? Tahminler?
Hocam büyük olasılıkla günümüzü anlatıyor.
O yüzden de günümüzde yazılmış olmalı.
Başka? Herkes hemfikir mi? Arkadaşlar bu roman yüz elli yıl önce yazıldı ve on dokuzuncu yüzyılı anlatıyor. Dostoyevski Budala. Senin soruna gelecek olursak aslında kısmen cevap verdin. Evet, tarih gerçekliktir, roman kurgu ancak mesela burada tarih Dostoyevski'yi haklı çıkardı. Yani bir başka deyişle onun hayal gücü gerçekliğin yolunu aydınlatmış oldu. Romanlar yazıldıkları dönemin insan yönelimlerine, hassasiyetlerine ve hatta mizahına dair bize çok ciddi bilgiler verir. Bu da tarihin ilgi alanlarındandır. Hadi. İyi hafta sonları.
Size de hocam.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.